Gülperi, ya ben cehennemin dibinden geldim. Sen şu mutfaktan gelemiyorsun ha. Gülüm, ya sen niye öyle kuzu gibi bakıyorsun? Sen benim şakalarımı unutmuşsun ha. <laughs> Öyle bakayım, öyle bak.
Çocuklar merak etti. Neredeydin?
Evet, işte tavuk aldım. Al, pişir de yiyek.
Kirde yapacaktık.
Ya o uzun sürer şimdi. Bunu pişir yeter. Zaten hasret kaldık.
Tamam.
Peri, ben çok özledim seni.
Çocukları içeride görmek istersen.
Ha. Kuzular. Ben geldim ben.
Sen de bakma bana öyle.
Ne Hasan? Demek sen de baban gibi lisede havlu attın ha. Olsun. Sen de babanın mesleğini yapacaksın zaten. Takılma. Senin işin de geleceğin de hazır. Medoş, çiçeğim, senin okul nasıl gidiyor?
İyi baba. Bu dönemde iftar listesine giriyorum.
İnek o baba. Yani ben söyleyeyim de başımıza müdür olacak.
Evinin müdürü olsun. Okul mokul bunların hepsi yuva kurana kadar. Kadının iyi ana olanı makbuldür. Şş. Ama sen sonuna kadar okuyacağım değilsen, ben anana söz verdim. O okuyamadı ya, isteyeni sonuna kadar okutacağım.
Baba, sen beni hatırlayayım mı?
O nasıl söz eşek sıpası? İnsan evladını unutur mu? Eğer ben nefes aldıysam sizin sevginizin sayesinde sizi göreceğim günün inadından.
Kulaklarımla duymadım ama kalbimden duydum. Güzel bir şey dedin. Sevdin bizi.
Bak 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 bak. Gel hele gel.
Aynı anası gibi şair olmuş bu da.
Okulda öğretmenleri ona zaten süper zeka diyor baba.
Ha, işte o benden. Ama gözleri anasından. Kurban olduklarım. Hele siz de gelin. Gelin gelin. Büyümüşsünüz. Ama beni alakadar etmez. Ben yedi yıldır kokunuzu duymamışım. Artık benden öte durmak yok. Oh.
Hoş geldin baba.
Çok şükür babam.
Ne zaman gıdıklayacağım beni? Gıdıkla hadi.
Ne zaman gıdıklayayım? Ha? Ne zaman gıdıklayayım?